Demokrasi dediğimiz şey, dışarıdan paketlenip bir coğrafyaya bırakılabilecek bir ürün müdür? Yoksa her toplumun kendi tarihinden, kendi kültüründen, kendi acılarından ve kendi umutlarından süzülerek ortaya çıkardığı uzun ve meşakkatli bir süreç midir? Bu soru son otuz yıldır dünya siyasetinin merkezinde duruyor. Özellikle Soğuk Savaş bittikten sonra uluslararası ilişkiler sahnesinde sıkça duyduğumuz bazı ifadeler var. Özgürlük götürmek, demokrasi inşa etmek, insani müdahale. Bu kavramlar ilk duyulduğunda kulağa ne kadar ahlaki, ne kadar vicdani geliyor değil mi? Kim masum insanların acı çekmesini, temel haklarından mahrum kalmasını ister ki? Ancak bu söylemlerin ardında yatan gerçekliği sorgulamaya başladığımızda resmin çok daha karmaşık olduğunu görüyoruz. Asıl sormamız gereken soru şu: bu kulağa hoş gelen, ahlaki temellere dayandığı iddia edilen söylemler, uluslararası ilişkilerin acımasız ve pragmatik dünyasında gerçekten nasıl bir işlev görüyor? Bir ideal olarak mı kullanılıyor, yoksa bir araç olarak mı? Uluslararası hukukun en temel prensiplerinden biri, devletlerin egemenlik eşitliğidir. Yani her devlet kendi sınırları içinde egemendir. Bir ülkenin yönetim biçimi, iç düzeni ve siyasi tercihleri ilke olarak başka bir devletin müdahalesine kapalıdır. Bu Westfalia düzeninden beri uluslararası sistemin temel taşıdır. Ancak özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren bu temel ilkenin etrafından dolaşan, onu esneten yeni bir dil gelişmeye başladı. İnsani müdahale doktrini. Bu yeni dil temelde şunu söyler: eğer bir devlet kendi sınırları içinde yaşayan insanlara karşı ağır insan hakları ihlalleri gerçekleştiriyorsa, bir soykırım veya etnik temizlik yapıyorsa, o zaman devletin egemenlik zırhı delinir. Uluslararası toplumun bu duruma müdahale etmesi sadece bir hak değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Bu kavrama koruma sorumluluğu da denir. Kağıt üzerinde baktığımızda bu yaklaşım gerçekten de vicdani bir zorunluluk gibi görünüyor. Bir diktatörün kendi halkını katletmesine seyirci kalmak insanlık onuruna sığmaz. Fakat teori ve pratik arasındaki makas açıldığında rahatsız edici sorular ortaya çıkmaya başlar. Bu müdahaleler kime, ne zaman ve hangi koşullarda uygulanıyor? Neden bazı ülkelerdeki insan hakları ihlalleri uluslararası toplumun vicdanını ayağa kaldırırken başka yerlerde yaşanan benzer veya daha ağır trajediler görmezden geliniyor? Dünya haritasını önümüze koyduğumuzda maalesef ağır insan hakları ihlallerinin yaşandığı, baskıcı rejimlerin hüküm sürdüğü pek çok ülke görüyoruz. Ama dikkat edin, Bu ülkelerden bazıları sürekli olarak uluslararası medyanın gündeminde, sürekli olarak tehdit, haydut devlet, şer ekseni gibi ifadelerle anılıyor. Bu rejimlerin değiştirilmesi gerektiği, halklarının kurtarılması gerektiği yüksek sesle dile getiriliyor. Diğer yanda ise benzer, hatta daha kötü durumda olan başka ülkeler var. Fakat bu ülkeler hakkında ya çok az şey duyuyoruz ya da bu rejimler stratejik ortak, istikrarlı müttefik veya önemli bir ekonomik partner olarak tanımlanıyor. İşte tam bu noktada o can alıcı soruyu sormak zorundayız. Acaba demokrasi ve insan hakları söylemi evrensel bir değer olmaktan çıkıp belirli jeopolitik ve ekonomik çıkarlar için kullanılan seçici bir araç haline mi geliyor? Acaba demokrasi götürme eylemi aslında o ülkenin kaynaklarını kontrol etme, jeopolitik konumunu kendi lehinize şekillendirme veya rakip bir gücün etkisini kırma amacını gizleyen bir maske mi? Bu soruları sormak, insan hakları ihlallerini veya diktatörlükleri meşrulaştırmak anlamına gelmez. Aksine bu değerlerin içinin boşaltılmasını, birer araç olarak kullanılmasını engellemek için bu soruları sormak zorundayız. Çünkü bir değer eğer çifte standartla uygulanıyorsa inandırıcılığını ve gücünü yitirir. Bu video serisinde amacımız belirli bir ülkeyi, bir gücü veya bir lideri hedef almak değil, tek bir devleti şeytanlaştırıp diğerlerini temize çıkarmak gibi basit bir yola sapmayacağız. Amacımız çok daha derin, bir modeli anlamak. Yıllardır işleyen, kendini tekrar eden bir mekanizmayı deşifre etmek. Bir ülkeye yönelik dış müdahale kararı alınmadan önce kamuoyunun bu fikre nasıl hazırlandığını anlamak istiyoruz. Medya dili bu süreçte nasıl şekillendiriliyor? Hangi kelimeler seçiliyor? Hangi görseller kullanılıyor? Tehdit algısı nasıl inşa ediliyor? Bir lider nasıl şeytanlaştırılıyor? Ve en önemlisi, müdahale gibi aslında savaş anlamına gelebilecek bir kelime nasıl olup da insani yardım gibi olumlu bir çerçeveye oturtularak normalleştiriliyor? Bir halk, kendi ülkesinin başka bir ülkeye asker göndermesine nasıl ikna ediliyor? Bu soruların cevapları genellikle manşetlerin ve ana haber bültenlerinin ardında gizlidir. Ve tüm bu sürecin sonunda en temel sorumuza geri dönüyoruz. Gerçekten de demokrasi, silah zoruyla, dışarıdan bir müdahaleyle bir topluma dayatıldığında kalıcı olabilir mi? Kök salabilir mi? Tarih bize ne gösteriyor? Irak'ta, Afganistan'da, Libya'da ve daha pek çok yerde demokrasi getirme iddialarıyla yapılan müdahalelerin sonuçları ne oldu?
Bu ülkeler müdahalelerden sonra daha mı özgür, daha mı istikrarlı, daha mı müreffeh hale geldi? Yoksa bu müdahaleler zaten var olan sorunları daha da derinleştiren, bitmek bilmeyen iç savaşlara, devlet yapılarının çökmesine ve milyonlarca insanın hayatına mal olan bir kaosa mı yol açtı? Demokrasi bir tohum gibidir. O tohumun yeşerebilmesi için doğru toprağa, doğru iklime ve zamana ihtiyacı vardır. O toprak bir toplumun kendi kültürü, tarihi ve sosyal dokusudur. Bir toplum, demokrasiyi ancak kendi iç dinamikleriyle, kendi mücadelesiyle, kendi bedellerini ödeyerek inşa edebilir. Dışarıdan getirilen en parlak fidan bile o toprağa tutunamazsa kuruyup gider. Bu sorduğumuz soruların kolay cevapları yok, farkındayım. Ama cevap aramadan bu karmaşık dünyada olan biteni anlamak da mümkün değil. Bu ilk bölüm, bu uzun yolculukta sadece bir başlangıç. Fark ettiyseniz şu ana kadar hiçbir ülke veya lider ismi vermedik. Herhangi bir suçlamada bulunmadık. Şimdilik sadece sorular sorduk. Çünkü bazen en tehlikeli şey yanlış cevaplar değil, hiç sorulmayan sorulardır. Sorgulanmayan bir söylem en tehlikeli dogmaya dönüşebilir. Bizim amacımız da bu dogmaları sorgulamak ve resmin tamamını görmeye çalışmak. Bir sonraki bölümde bu sürecin bir adım daha derinine ineceğiz ve şu kritik soruyu ele alacağız. Bir müdahale uluslararası ve yerel kamuoyuna nasıl kabul ettirilir? Medya, düşünce kuruluşları ve siyasetçiler bu süreçte nasıl bir rol oynar? Bir sonraki Serdarca mevzularda görüşmek üzere, takipte kalın.